Technopat'tan herkese merhaba. Bu haberimizde Tesla araçlara gelen yazılım güncellemesinden bahsedeceğiz.
Evet, Model S ve Model X araçlar için bir yazılım güncellemesi geldi. Bildiğimiz, alıştığımız cep telefonu yazılım güncellemeleri gibi artık arabalarda yazılım güncellemesi geliyor.
Evet Ali, cep telefonlarında OTA dediğimiz over the air, yani havadan gelen güncellemeler sayesinde telefonlarımız yeni özellikler kazanıyordu. Tesla'nın araçları da gerçekten çok donanımlıymış ki yazılım güncelleme sayesinde yeni özellikler kazanmaya başlamış.
Recep, temel endişe tabii yazılım güncellemesi gelince arabanın RAM'i yetecek mi? Yoksa donanım özellikleri yetersiz kalıp arabayı değiştirmek zorunda mı kalacağız? Bunları merak ediyor insan. Çok ilginç bir haber gerçekten. Hani normalde telefonlara, bilgisayarlara gelen güncelleme haberlerine oldukça alışkınız.
Evet.
Mesela Microsoft'un Windows işletim sistemi için her ayın salı günü yaptığı bir klasik geleneksel güncellemesi vardır.
Doğru.
Şimdi arabalarda da yazılım olduğunu, elektronik beyin olduğunu uzun süredir biliyoruz ama Tesla işi birazcık abartmış burada.
Evet Ali, Ağustos'tan sonra, Ağustos 2015'ten sonra üretilen bir aracı satın aldıysanız bu yazılım güncellemesi sayesinde arabanız otonom sürüş özelliğine kavuşuyor.
Haberi biraz daha açalım. Otonom sürüş özelliği ne demek Recep? Yani cruise control gibi bir şey mi burada?
Ali, cruise kontrolün biraz daha ötesine geçiyor. Araba tamamen otomatik şerit değiştirebiliyor. Kendi kendini kullanıyor.
Şimdi araba çevresindeki diğer arabaları nasıl algılıyor?
Ali, bunun için çok farklı sistemler var. Radarları kullanıyor, kameraları kullanıyor, GPS'i ve aracın kendi üzerindeki diğer algılayıcıları kullanıyor.
Zaten daha önce aslında pek çok böyle geliştirilen proje görmüştük. Nvidia'nın projeleri vardı. Haber arşivimize bakabilirsiniz. Mesela Nvidia'nın geliştirdiği böyle sürüş sistemleri var. Yayaları algılama sistemleri var. Hatta haberimizde bunun detaylı bir videosunu bulabilirsiniz aşağıdaki bağlantıdan. Haberin detaylı videosunda Tesla'nın otopilot sistemini gerçek trafikte, gerçek araçların arasında kullanıldığını görüyoruz. Bunun gerekli yasal izni almışlar, gerçek canlı trafikte test etmişler.
Evet Ali, yine de bazı kısıtlamalar söz konusu. Aracı kullanırken belli sürede bir direksiyona dokunman gerekiyor.
Henüz daha yasal olarak kendi başına giden araçlara izin verilmiyor sevgili izleyiciler. Bir nevi test aşamasında kabul ediliyor. O yüzden şoförün mesela şoför koltuğundan kalkması söz konusu değil.
Kesinlikle. Bu bağlamda da arada sırada bir direksiyona dokunmanız veya gerektiğinde direksiyonun kontrolünü elinize almak için biraz sıkmanız gerekiyor.
O noktada onu yapmalarının sebebi biraz refleksif olmuş. Mesela sen şimdi bir yaya gördün, direksiyonu bir sıktın.
Evet.
İnsanların genelde yaptığı hareketi analiz etmişler sevgili izleyiciler. Siz direksiyona sıkı sarıldığınız zaman hemen sizin kontrolünüzde fren yapıyor araç. Neden? İnsanlar çünkü kendileri kullanmadıkları bir araca henüz daha o kadar alışkın değiller.
Evet Ali.
Doğal olarak insanlar telaş etmesin, panik yapmasın diye böyle bir özellik geldi ama hala kontrol şoförlerin kendi elinde. Gelecekte daha fazla pek çok haber göreceğiz bu konuda. Yazılım güncellemesiyle araçlara gelen yeni özelliklerden, hatta bunların belki de kısa yollarından bahsediyor olacağız. Çok ilginç bir döneme geçiyoruz hocam.
Evet, bu otonom sürüş konusunun kafa ayarını daha detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Bir başka haberimizde görüşmek üzere.